Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar telefonumuzun ekranını nasıl bilgisayarımızın ekranına yansıtabiliriz? Bugün sizlere onu anlatacağım. Ama arkadaşlar ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Bu işlemimiz kablo ile olmakta. Bir ucu USB olan, bir ucu da hangi telefonunuz hangi şarj yeriyle destekliyorsa onun olacak arkadaşlar. Arkadaşlar size açıklama kısmında verdiğim linkten VirusTore'u indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu siteden indirebilirsiniz güvenceyi. Zaten kendi ana menüsü. Sizin bilgisayarınız Windows'sa Windows seçin. MacBook'sa MacBook seçin. Linux'sa Linux seçin. Benimki Windows olduğu için Windows seçiyorum. Şimdi şuraya koyuyorum telefon ekran görüntümü. Birkaç ayarlarda işimiz var bir de arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonumuzdan ayarlarımıza geliyoruz. Böyle ana menüde en aşağıda telefon hakkında var. Sonra yazılım bilgileri diyoruz ve burada gördüğünüz gibi yapı numarası. Buna tıklıyoruz, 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 tıklıyoruz ve telefonumuzun şifresini giriyoruz. Ben hemen giriyorum. Ben girdim arkadaşlar. Geliştirme modu etkinleştirildi diyor. Geri geldiğimde görmüş olduğunuz gibi geliştirici seçenekleri açıldı. Buna tıklıyoruz ve biraz aşağı indiğimizde hata ayıklama, USB hata ayıklaması diye bir şey görüyoruz. Şimdi onu açıyoruz ve USB hata ayıklaması izin verilsin mi? Tamam diyoruz. Açtıktan sonra buradan çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yapmamız gereken yine telefonumuzdan VirusTore'u indirmemiz gerekiyor. Burada VirusTore. Buradan yükle diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi telefonumu köşeye alıyorum. Şimdi ben bilgisayarıma önceden indirmiştim arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum, değişiyorum. Evet, ben de çıktı burada. Aç diyoruz. Açtıktan sonra USB, yani şu arkadaşlar, şunu bilgisayarımıza takıyoruz. Tak, videoda telefonumuza girecek zaten. Şimdi evet arkadaşlar, virüsörüm açıldı. Şimdi arkadaşlar telefonuma USB'mi takıyorum. Taktım.
Burada bir de arkadaşlar geldiğinde izin ver çıkması lazım. Ben tamam diyorum. Size belki izin ver çıkar. İzin verdikten sonra arkadaşlar bakın burada zaten direktman geldi. Burada ben daha sağlıklı olacağı için kablo ile yapıyorum. Siz A'dan beri yapabilirsiniz internetten. Ben kablo yaptığım için. Şimdi buna tıklıyoruz çift defa. Ve arkadaşlar telefonumun ekranı geldi. Şimdi inanmazsanız diye şey göstereceğim. Arkadaşlar inanmayan arkadaşlarımız olabilir diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı yapıyorum, yukarı geliyor, aşağı yapıyorum, aşağı geliyor. Çıkıyorum, bu tarafa geliyorum, bu tarafa geliyorum. Yine de geliyor. İnanmayanlar için bu da kanıtı. Her neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.